Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Livik'teyiz. Kış modunda oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bu videoda arkadaşlar uçan ren geyiği nasıl bulunur onu sizlere göstereceğim. Geyik nerede diye merak ediyorsunuz. Onu sizlere hemen göstereceğim.
Altı kişi ne anasını satayım ya. Üç kişi var. Hani iki kişi var.
Aa, araçla gelenler var. Bu iyi oldu bak. Adamların silahı yok. Tamam, dört baygın. Lan bunların silahı yoktu ya. Evet arkadaşlar, altı kişi gösteriyor. iki kişi biziz zaten. Diğer iki kişi de önde bir yerde çatışıyor. Bir dakika, şuradan sürmeyi kullansak. Henüz değil. Bende kask yok ya. Neyse şuradan bir kask alalım da. Aha, adamı gördüm. Tamam, dört kişiyiz arkadaşlar. Çok güzel. Şu çanı da çağıralım. Lootumuzu alalım oradan. Ne var burada? Kartopu tabancası alalım. İki kaykay olmaz. Buradan M dörde döneceğim. Dipçik. Tamam, dipçiğimizi de bulduk. Bunu bir çalalım. Geyik geliyor arkadaşlar. Şimdi bize bir drop bırakacak. Asıl geyik de orada işte. Bakalım neler çıkacak buradan. A V M alırım. Tamamdır. A V M'yi de aldığımıza göre arkadaşlar. Buradan gitme vakti ama A K M yok. Neyse onu da buluruz ya. Şöyle kartopu tabancasıyla şuraya bir atalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, geyik bu işte. Uçan geyik. Ren geyiği. Aynen bu işte arkadaşlar. Gösteriyorum sizlere. Livik haritasında şu bölgede bulunuyor arkadaşlar. Burada çok oyuncu var. İlk öncelikle bu oyuncuları vurmanız lazım. Tabi bunu alıp da kaçabilirsiniz ya.
Bakalım ben A V M'ye bir şeyler alayım. Aslında o niye bir şey alsam tutamak daha güzel olur. Burada ne var? Tamam. Hay hay sesiydi o değil mi? Şuna takılma işte ya. Evet arkadaşlar, geyiğin hızına bakalım. altmış kilometre kare hızla gidiyor şu anda. Bakalım. Bir de arkadaşlar haritada şu bölgede var uçan geyik. Bakın böyle de zıplayabiliyoruz. Şuradan. Şöyle. Bir kez daha denedim zıplamayı. Ne kadar hızla gidiyor ona bakalım. Şu an yetmişi gördü. seksene doğru gidiyor. doksanı bulur herhalde. Yani doksan. En fazla doksan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en fazla doksanı buluyor. Bir de bu gittiğim bölgede var arkadaşlar geyik. Onu da sizlere göstereyim. Ama adam vardır orada herhalde ya. Bakalım. Aa, burada almışlar mı? Buradan almışlar arkadaşlar. Aynen, normalde oluyordu burada çünkü. O zaman biz şuradakine gidelim. Gördüm adamı da zaten. Bomba gider mi oraya ya? Bak hadi. Göster hadi. Öyle bakmayacaksın işte. Neyse arkadaşlar. Şu öne bir oynayalım ya. Dediğim gibi haritada iki üç yerde bulunuyor bu geyik. Drop'ta ne var? Drop'a da bakayım. Sonra basmasın arkadaşlar. Ne var? Groza alırım. A V M ve Groza ikilisi. Araç geliyor. Lan dört x ne alaka? Lan ne oluyor? Bir bombaya gidersin ya. Ha böyle işte. Sen neredesin?
Tamam böyle gidersin işte. Abi dört x ne alaka? Yani dört x mi vardı ya? Bizimkiler orada çatışıyor. Aha şurada da bir bot var sanırsam. Lan öl artık be. Evet bayıldın sen. Botçuk. Ya şu iki x'i takalım ya Groza'ya bir. dört x'i at. ikiyi al. Aynen. Aa burada bir tane daha geyik var arkadaşlar. Araç mı geliyor? Gördüm. Sen nereye? Var mı başka? Bakalım da. Orada bir olaylar dönüyor zaten ya. Oğlum burası ne olmuş lan böyle? Orada hala adamlar var. Oraya bir oynayalım. Aha bir bot. Devam. Let's go. Aynen bu önde çatışma vardı ya, eminim. Aldım zaten adamın sesini. Tamam sen de git. Senin loot'ta ne vardı? Alalım bunları. At şunları ya. Hatta şu lazeri alacağım da. Aynen. Şu kar toplarını at. Çantada fazla yer kaplıyor zaten. Var mıdır başka adam burada? Yok herhalde. Geyiğimle gidiyorum arkadaşlar işte. Aha gördüm. Aynen. Düştüm lan direkt. Aha. Bir adamı var orada. Abi ben daldım ya.
Haydi ya ulan patlasa ölecek ya. Ha çok iyi ya. Adamı öyle bir sıkıştırdım ki oradan inemedi arkadaşlar işte. Neyse bizimkiler geliyor ya. Lan hadi. Şu lower'da durayım da daha cover olur orası çünkü. Arkadaşlar lower ne diye soracak olursanız şu tepenin aşağı kısmı. Haydi bakalım. Aa kalkmış bazılar bak. Son beş kişi altıydı çünkü. Ya altı ya yediydi en son. Lan mermi bitti diye adamı vuramadıydım ben ya. Şu kozaya altı x taksam nasıl olur? Yine abi şu geyiğe ya. Ne olacaksa olsun. Hmm, adamlar alan dışı kaldı. Bak burada biri var mesela bak. Sen neredesin? Tamam o da geride kaldı bir kişi. Arkadaşlar geyiğin canı. Şöyle bir bakalım. Bir tane A V M mermisi. Bir şarjör Groza mermisine gidiyor valla. Çok da açık ya. Tek sıkıntı o işte arkadaşlar. Mermiyi çabuk yersiniz. Açık olduğu için. Bir de biraz yavaş. Ama araca göre kullanışlı. Kullanılır. Rush atarken falan. <laughs> E, bu son bir adam nerede şimdi? Şu evlerde olabilir mi acaba? Gördüm. Ona da A V M atalım ya. Evet. on dört kill. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bakıyoruz sonuçlarımıza. Artı yirmi bir aldık. Üçlü öldürüş. Dörtlü öldürüş. bir vs üç ve bir vs dört. Güzel. Kaç madalya aldık ya? dört madalya herhalde. Aynen. Ee, yedi, on dört daha kaç yapıyor? yirmi bir. otuz bir, otuz iki killik bir oyun oldu arkadaşlar. Rekor kırmış sizde resmen. Bu videoda sizlere uçan geyik nasıl alınır, nasıl bulunur onları siz, bunu size göstermeye çalıştım. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.